Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Çok kısa bir analiz gerçekleştirelim. Yine devletlerin gireceğini söylemiştik. Devletler girmeye devam ediyor. Daha da gireceklerini temenni ediyorum. Çok kısa bir analizimiz olsun istiyorum. Yine Bitcoin'ler soğuk cüzdanlara çekilmeye devam ediyor. Hala bir giriş söz konusu değil. Grafik olarak kısa vademizde alçalan üçgenin içerisindeyiz. Aynı şekilde devam ediyoruz. Teknik olarak düşüşteyiz. Bu videonun içerisinde halving'den bahsedelim istiyorum. Halving'de daha önceki sezonlarda neler olmuş? Daha önce yaşananlar ne kadar sürede gerçekleşmiş? Bunlara bir bakalım istiyorum. Bitcoin halving ile ilgili Binance güzel bir sayfa yapmış. Geri sayım sayfası var burada. Tabi ortalama bir süreyi belirtiyor. Halving nedir? Halving, Bitcoin madencilerinin yarılanma ödülü almasıyla alakalı. Yani blok başı ödül alıyorlar ve her halvingden sonra bu ödülleri azalmaya başlıyor. Yani buradaki anlamamız gereken mentalite şu. Bitcoin madencileri kazım yaptıkça dolaşıma arz sokuyorlar. Yani dolaşımdaki adet artıyor. Bu da enflasyon oluşturuyor. Tabii biz bu enflasyonu gözle görülür bir şekilde takip edemiyoruz. Yani talep de olduğu için bir şekilde dengeleniyor. Ama genel olarak madenciler kazdıkça Bitcoin'de enflasyon var ve halving'de bu ödüller azaldığı için madencilere karşı, yani madenciler daha az kazabildiği için Bitcoin kazımı daha çok zorlaştığı için enflasyonu azalıyor ve fiyat daha rahat bir şekilde yukarılara gidebiliyor. Şimdi daha önce iki bin on ikide, iki bin on altıda ve iki bin yirmide gerçekleşmiş. Bu iki bin yirmideki de araştırdım, Mayıs gibi gerçekleşmiş. Şimdi tarih aralıklarına baktığımız zaman şöyle bir görüntü ortaya çıkıyor. Halvinglerin olduğu süre iyice yakınlaştıracağım ve bir detaydan bahsedeceğim. Önemli bir detay. Şimdi iki bin on ikide halving yaşanmış ama halvingden önce bir süre dip bulunmuş ve yükseliş başlamış. Yani bu Bitcoin'in geçmiş tarihlerinin en eski halving, ilk halvingi. Şimdi buradaki dip bulunmuş ve halving, şu dikey gördüğünüz çizgi halvingin olduğu dönem. Şimdi halvingden önce bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir aylık bir yani dip bulma ve on bir aylık yükseliş gerçekleşmiş. Ondan sonra rally gelmiş. Şimdi buradaki süreçte iki bin on üç rally'mizi yaşıyoruz. iki bin on dört iki bin on beş ayı sezonu gerçekleşiyor ve burada da iki bin on altı halvinginden önce ortalama dibi şurayı farz edersek bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, Yani ortalama on ay. Şimdi ortalama olarak söylersek on aylık burada bir yükseliş var. on aylıkta burada bir yükseliş var. Yani halving'den önceki on ayda biz dibi buluyoruz ve yükselişe başlıyoruz. Halving'den sonra da rally sertleşiyor. Şimdi burada iki bin on yedi rallisini yaşıyoruz ve yine ayı sezonu iki bin on sekiz, iki bin on dokuz, iki bin yirmideki halving'den önce yine bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Yani ortalama on ay, on ay. Buraya da on ay diyebiliriz. Dip bulunuyor ortalama bir on aylık süreçte ve yükseliş başlıyor. Halving'den sonra da rally sertleşiyor. Şimdi önümüzdeki bir sonraki halvingimiz Bitcoin madencilerine ödüllerin dağıtılacağı ve enflasyonun daha da azalacağı, Bitcoin kazmanın daha da zorlaşacağı, daha sağlam temellere oturabileceği dönemin olduğu yer iki bin yirmi dört. Ortalama şu anki kazımızı bunu gösteriyor. Kazmak hash rate oranı arttıkça bu tarih biraz daha gerilere gelebilir. Yani daha erken olabilir ama ortalama süreç iki bin yirmi dört görünüyor ve burada bir on aylık bir ortalamayla geri gelirsek dibin bulunacağı ve yükselişin başlayacağı, yani iki bin yirmi üç birinci çeyreğini işaret ediyor. Şimdi iki bin yirmi üç birinci çeyrekte nasıl bir görüntüyle karşılaşabiliriz? Şimdi daha öncekilerde hep bir boğa bayrağı görüntüsü var. Yani şöyle küçük bir çizim gerçekleştirelim. Bir boğa bayrağı çizimi var. Halving'den önce oluşan bir boğa bayrağı çizimi. Hep aynı senaryo. Boğa bayrağı çizimi. Şimdi burada da biz bu hareketleri kopyalayacak olursak, şöyle aynısını kopyalarsak şuradan, hepsinde aynı görüntü var. Şurada en uzun görüntü burasıydı. Şöyle bir ortalama alırsak şuradan, yani oluşacak görüntü şu şekilde dip bulunduğu zaman. Dip tabi nerede gelir? Yani buradaki on sekiz on dokuz K'daki gap boşluğunu mu alır? yirmi beşte haftalık M A iki yüzde haft-, haftalık M A iki yüzden mi döner? Burada temel analiz olur. otuz K'dan mı döner? Direkt buradan mı döner? O tabii ki de toplama evresi şu anda temel analize göre değişir. Ama ortalama bir şekilde dip geldiği zaman iki bin yirmi dörde kadar, yani şurası on ay geri gittiğimiz zaman iki bin yirmi üç Ocağa kadar da çekelim. Şöyle bir görüntülü tablo oluşacak. Yani şu burada olabilir, burada olabilir veyahut da şurada da olabilir. Ama dibin geleceği yerde böyle bir senaryo görüp daha sonra halving'i yaşayınca diğer sezonlardaki gibi aynı şekilde bir rally koşusu gelebilir. Ama buradaki süreçte toplama nerede biter belli değil. Yani toplama evresi halving'den önce bir, yani on aylık süreçte hesaplarsak Öncesinde toplamaya başlamamız gerekiyor. Yani her düşüşte bir tık toplamanız gerekiyor ki burada dibi bulun. Yani direkt dibi bulamazsınız çünkü. Burada toplarsanız halving'den önce büyük ihtimalle zaten ana paranıza dönersiniz gibi görünüyor. Tabi topladığınız ürüne göre de değişir. iki bin on ikide de aynı olmuş, iki bin on yedide de aynı olmuş, iki bin yirmide de aynısı olmuş. Şu anda iki bin yirmi dörtte halvingimiz var ve ortalama on ay geriye gidersek iki bin yirmi üç ilk çeyreğinde yükselişlerin başlayabileceği, diplerin bulunabileceğini düşünüyorum. Zaten şu an Mayıs'tayız. Yani ortalama bir yedi sekiz aylık bir süreç var gibi görünüyor. O da maksimum. Yani temel analiz olarak buralardan bir yerden dönebilir mi? Dönebilir tabii ki de. Evet, kısaca halving'den de bahsetmiş olalım istedim. Herkese bol kazançlar arkadaşlar.